Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Derbiye barış sürprizi başlığını atmış Fanatik Galatasaray sayfasında Kerem'in Fenerbahçe'ye karşı yetişmeme ihtimaline karşı Torrent genç oyuncuyu özel olarak hazırlıyor şeklinde devam etmiş. Detaylara bakalım. Fenerbahçe deplasmanı öncesi Muhammed ve Feghouli gibi yıldızların yanı sıra Kerem'in de sakatlanmasıyla alternatif arayışına başlayan Torrent son taktik provada bir başka genç yetenek Barış Alper Yılmaz'ı ilk 11'de denedi. İspanyol hocanın Kadıköy'de bir sürpriz yapabileceği belirtiliyor. Barış Alper Yılmaz da antrenmanlarda hocasının gözüne girmeyi başardı. Henüz sarı kırmızılı formayla gol veya asisti bulunmayan Barış Alper Yılmaz görev verilmesi halinde Fenerbahçe karşısında patlama yapmayı hedefliyor. Oyuncunun böyle bir hedefi var. Bakalım forma şansı bulabilecek mi? Forma şansı bulacak iki isim şu anda yeri garanti. Taylan ve Berkan. Önce şöyle baktığımızda başlığa bu ikiliye özel görev diye başlık atmış gazete. Fenerbahçe'nin önce hızını kesip ardından hızlı hücumlarla zafere gitmeyi planlayan Torrent kilit isimler olarak Taylan ve Berkan'ın üzerinde duruyor. İspanyol hoca bu ikiliden hem Fener'i durdurmasını hem de atakları organize etmesini istiyor ve taktik olarak da tempoyu biz belirlemeliyiz diyor İspanyol hoca. Oyuncularına Fenerbahçe'nin maça hızlı başlamak isteyeceğini anlatan Torrent, onlara yüksek tempo şansı tanırsak bizi hataya zorlayabilirler. Alanları doğru şekilde kapatırken tempo yükseltmelerine de izin vermemeliyiz. İkinci bölgede topu mutlaka kontrol altına tutmalı ve tempoyu biz belirlemeliyiz şeklinde de sözleri var. Barcelona karşısında oynanan oyunun benzerini Kadıköy'de oynamak istiyor. Bakalım Torrent planları tutacak mı? Takımdan haberlere bakalım. Albayrak itiraz etmeyeceğim dedi. Seçime en azından kadrolarda giremeyecek. O yüzden de divan kurulundan çıkan karara itiraz etmeyeceğini söyledi Abdurrahim Albayrak. Yine Başkan Burak Elmas'ın Florya ziyareti var. 30 Nisan'daki seçimle birlikte başkanlık koltuğundaki dönemi sona erecek olan Burak Elmas, Florya Metin Oktay tesislerini ziyaret ederek teknik ekibe, futbolculara destek verdi. Fenerbahçe derbisinin önemini anlatan Sarı Kırmızılı Kulübün patronu seçime kadar geçecek olan yaklaşık bir aylık zaman zarfında işleyişin aynı şekilde devam edeceğini ve kimseyi mağdur etmemeye çalışacaklarını dile getirdi. Omar sahada olmak istiyor haberi var. Bireysel kuvvetlendirme programına devam eden Omar Elabdellaoui Fenerbahçe derbisinde mutlaka sahada olmak istiyor. Ligdeki son iki maçında ideal sağ beklerinden yararlanamayan sarı kırmızılı ekipte takıma katılan Boey'de formayı zorluyor ama Torrent'in tercihi Omar'dan yana olacak gibi görünüyor demiş gazete.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişimleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a büyük piyango. 80 milyon euroluk gelir.
Galatasaray'da Burak Elmas'ın ibra edilmemesinin ardından hareketli günler yaşanıyor. Sarı Kırmızılar'da Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu başkanlığı adaylığını açıklamıştı. Galatasaray'da bundan sonra gelecek olan başkanı ciddi ödemeler bekliyor maalesef. Bankalar Birliği ödemesi yapacak olan Sarı Kırmızılar'da gelecek olan başkan ekonomik anlamda zor günler geçirecek gibi. Cimbom'da kaynak yaratma adına önemli oyuncuların takımdan ayrılabileceği ifade edildi. İşte Galatasaray'ın kaynak yaratma adına takımdan ayrılabilecek isimler ve beklenen bonservis gelirleri. Marcao, Galatasaray'da gösterdiği performansla Avrupa kulüplerinin radarına giren Brezilyalı sol stoperin satışından en az 20 milyon euro gelir bekleniyor. 25 yaşındaki oyuncunun sezon sonunda Avrupa'ya transfer olabileceği de iddia ediliyor. Alexandru Cicâldău, Aslan'ın sezon başında 6,5 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Rumen orta sahayı Fiorentina ve Real Betis yakından takip ediyor. Sarı Kırmızılar 24 yaşındaki futbolcunun satışından en az 10 milyon euroluk bir gelir bekliyor. Kerem Aktürkoğlu, Sarı Kırmızılar'da gösterdiği performansla Atletico Madrid, Lyon, Wolfsburg, Tottenham ve Arsenal gibi takımların radarında olan Milli Yıldız'ın sezon sonunda Avrupa'ya transfer olması bekleniyor. Galatasaray, Kerem Aktürkoğlu'nun satışından en az 25 milyon euroluk bir gelir bekliyor. Mustafa Muhammed, daha önceden Bordeaux'ya 8 milyon euroya transferi gerçekleşmeyen Mısırlı golcüyü Lille yakından takip ediyor. Galatasaray'da bir türlü beklenen patlamayı yapamayan Mustafa Muhammed'in en az 10 milyon euroluk bir bonservis bedeliyle satılması bekleniyor. Olimpiu Morutan, Galatasaray'da beklentileri karşılamayan Rumen Yıldız ile Arabistan Ligi ekiplerinden Al Ain ilgileniyor. Romanya basında yer alan haberlere göre Suudi Arabistan ekibinin Morutan için 10 milyon euroyu gözden çıkardığı ifade edildi. Galatasaray, Marcao, Cicâldău, Kerem Aktürkoğlu, Mustafa Muhammed ve Morutan'ın satışlarından en az 75-80 milyon euroluk gelir bekliyor. Sarı Kırmızı ekibin gelecek olan bu gelirle Bankalar Birliği'nin olan borcu kapaması ve oyuncu ödemelerini gerçekleştirmesi bekleniyor. Galatasaray'da da seferberlik ilan edildi. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe derbisine yetişecek mi? Karagümrük'le oynanan maçta sakatlanan Kerem Aktürkoğlu için Florya'da seferberlik ilan edilmiş durumda. Takvimin haberine göre Sarı Kırmızılar'da teknik direktör Domenec Torrent genç yıldızın durumunu an be an takip ediyor. İspanyol hoca Kerem Aktürkoğlu'nun bir an önce iyileşmesini bekliyor. Çünkü onu derbide en kritik futbolcu olarak görüyor. Onun çabukluğundan Fenerbahçe deplasmanında yararlanmak istiyor. Galatasaray'da tek hedef yıldız futbolcu pazar günü oynanacak Fenerbahçe maçına yetiştirmek. Cumartesi yapılacak idmanda kendini deneyecek olan Kerem ağrı hissetmezse Fenerbahçe karşısında forma giyecek. Bu sezon sarı kırmızı forma altında 45 maça çıkan Kerem Aktürkoğlu 11 gol atarken 10 da asiste imza attı.
Galatasaray'ın Pjanic misillemesi kongreye takıldı. Galatasaray'ın gizli kapılar ardından yürüttüğü Pjanic operasyonu kongreye takıldı. El Mundo Deportivo gazetesi bu sezon Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyen ve satın alma opsiyonu olmayan Boşnak Yıldız'a Galatasaray'ın talip olduğunu yazdı. Avrupa Ligi'nde Barcelona ile olan eşleşmede Katalan Kulübü'nün başkanı Joan Laporta ile İstanbul'da yakın görüntüler sergileyen Başkan Burak Elmas'ın bu transfer için ön temasta bulunduğu öğrenilirken Gedson'u siyah beyazlara kaptırmasının ardından Pjanic'in peşine düştüğü akıllara geldi. Laporta o günlerde Pena'dan sonra Galatasaray'a kiralık oyuncular verebilirim demişti. Sabahın derlediği El Mundo Deportivo'ya çıkan bu haberde oyuncuya talip olan Galatasaray ise ay sonunda yeni başkanını seçecek. Bu yüzden Pjanic hamlesi bir ay sonrasına kalacak. Yeni başkan da Pjanic transferine uygun maliyet olursa büyük ihtimal onay verecek ve Pjanic'in önümüzdeki sezon Galatasaray forma giyme ihtimali çok yüksek. Iñaki Peña da kararını verdi. Galatasaray'da devam edecek mi? Muslera geldi, Iñaki Peña'nın havası söndü. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray'ın yeniden kiralayacağı iddia edilen Katalan kalecinin Barcelona'ya dönüşü netleşti. Peña'nın Galatasaray'da Muslera'nın ardından ikinci kaleci olmaktansa Barcelona'da Ter Stegen'in ardından ikinci kaleci olmayı tercih ettiği belirtildi. Barça sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Neto'ya sözleşme vermeyecek, yerine Pena'yı ikinci kaleci olarak kullanacak. İtalyanlar da açıkladı. Galatasaray'dan Pulgar kararı. Galatasaray'ın Fiorentina'dan ara transfer döneminde kiralık olarak kadrosuna kattığı Pulgar için İtalyanlardan flash bir değerlendirme geldi. Kulübüyle 30 Haziran 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunan Şili futbolcunun performansı sarı kırmızılar tarafından beğenilmedi. Galatasaray da bu yüzden Pulgar'ı gözden çıkardı. Pulgar sezon sonunda Fiorentina'ya geri gönderilecek ve artık Galatasaray'la bir bağlantısı kalmayacak. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.